Tabii o e, sürede, yani e, yeni yıla varıncaya kadar bir e, süre var. Burada bir sorun yaşanmayacağı şeklinde bir algı var ama bu ilk günlerde e, yaş meyve sebze olduğu için e, o beklenmenin getirmiş olduğu dezavantajlı bir durum var. Kesin bir rakam vermeyelim ama artık 160 ton değil biraz daha e, fazla bir e, iade söz konusu. E, 3000 bin ton civarında bir rakam söz konusu şu an itibariyle. Ee, ama Sayın Başkan ifade ettiği gibi e, ülkeler arasında bu ve benzer sorunların yaşanmasını gönül arzu etmez. Ama dünya e, geniş bir coğrafya. Bu anlamda yeni pazar alanlarını bulma konusunda büyük bir çaba içerisinde olmamız gerekiyor. Az önce e, Bosna'ya ersek Federasyon Başbakanı buradaydılar, Tarım Bakanı buradaydılar. Onlarla yaptığımız görüşmede işte kendilerinin söylediği bir şey oldu, çok dikkatimi çekti. Biz hayvansal ürünlerle ilgili değerlendirme yaparken Türkiye'den Bosna'ya yaş meyvesi sebze ihracatının çok düşük olduğunu, başka ülkelerden temin ettiklerini ve bu konuda bir çalışma yapabileceğimizi ifade ettiler. Biz de memnuniyetle hemen gerek hayvansal ürünler gerekse yaş sebze meyve ile ilgili e, hemen e, teknik heyeti göndereceğimizi, gerekli çalışmalar yapılacağını ifade ettik. Tabii ilgili bakan arkadaşlarımız var ihracat konusu olunca. Bunlar hükümet nezdinde değerlendiriyoruz ve inşallah üreticimizin ve ihracatçımızın eee benzer krizler, oluşabilecek krizlere karşı önlemlerini de hazırlayan bir noktada olacağız.